Bir ucunu eksiye bağlıyorum. Diğer ucunu ise 5 volta bağlıyorum arkadaşlar. Multimetre şöyle kalsın. Düşmez inşallah. Sizin görebildiğiniz bir yerde olsun. Evet arkadaşlar, şimdi LED'i size nasıl bağlayacağınızı göstereceğim. LED'in bacaklarını bu şekilde açıyorsunuz. Uzun bacağı bu, yani artısı bu. Böyle yapıyorum. Artısı bu, eksisi bu. Böyle çeviriyorum ben. Benim çünkü ground'um sağda. Nasıl bağlanacağını size bir göstereyim arkadaşlar. Eksi tarafına doğruca bağlıyorsunuz arkadaşlar. Ondan sonra artı anotuna ise probun bir ucunu koyuyorsunuz arkadaşlar. Şu an ben bir ayarlayayım. Tekerle iki elle yapmak zor biraz. Böyle ölçüm yerde. Evet arkadaşlar, ben bir şekilde yapmayı başardım. Şimdi bunu ise, kırmızı probu ise voltunuzun gelişine bağladığınız anda arkadaşlar yanıyor. Şöyle yapayım. Ben bağlıyorum. Yandığını görebiliyorsunuz ve kaç amper çektiğini görebiliyorsunuz arkadaşlar. Ben dirençsiz yapıyorum bunu 5 voltta. Yani 10 amper çekiyormuş. 10 değil de 0.10 amper çekiyormuş arkadaşlar.